Merhaba sayın izleyiciler, ben Cemal Çuhadar, Türkiye Silah Teknoloji Ürünleri platformumuza hoş geldiniz. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın dünyanın merakla beklediği, Türkiye'nin, tarihinin en büyük doğal gaz keşfinin Karadeniz'de gerçekleştirildi açıklaması dünyada son haber oldu. Türkiye'nin gerçekleştirdiği doğal gaz keşfi başta A B D ve Avrupa medyasında olmak üzere, son dakika haberi olarak duyuruldu ve dış basında geniş yer aldı. İşte detaylar. Türkiye'nin Karadeniz'de gerçekleştirdiği ve dün tüm dünyaya açıkladığı doğal gaz keşfi başta A B D ve Avrupa medyasında olmak üzere dış basında geniş yer aldı. Brüksel'den yayın yapan uluslararası haber sitelerinden Politico nokta E U haberi, Türkiye, Karadeniz'de doğal gaz bulduğunu doğruladı, Akdeniz'de de aramalara devam edeceğini taahhüt etti, başlığıyla yayınladı. Doğalgazın, Fatih Sondaj Gemisi tarafından iki yüz elli kilometrekarelik Sakarya gaz sahası olarak adlandırılan bölgede keşfedildiği kaydedilen haberde, söz konusu doğalgazın Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşunun yüzüncü yılı olan iki bin yirmi üçte kullanılmasının hedeflendiğine işaret edildi. Haberde, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Türkiye'nin Karadeniz'deki karasularında doğalgaz yatakları bulduğunu açıkladığı belirtildi. Bulunan rezervin üç yüz yirmi milyar metreküp olarak tahmin edildiği kaydedilen haberde, sismik verilerin daha fazla rezerv olabileceği yönünde olduğu, Türkiye'nin daha derin sondaj çalışmaları yapmayı planladığı ifade edildi. Haberde, Türkiye'nin Doğu Akdeniz'de de yakın zamanda başka bir gemi ile rezerv arayacağı belirtildi. Hazine ve Maliye Bakanı Berat Albayrak'ın önceki dönem Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı olduğu anımsatılan haberde, Türkiye'nin yıllık yaklaşık kırk milyar dolar enerji ithal ettiği anımsatıldı. Belçika'nın Fransızca yayın yapan yedi sur yedi internet sitesinin A F P'ye dayandırdığı haberinde, Türkiye tarihindeki en büyük doğalgaz alanını keşfetti, başlığı kullanıldı. Doğalgaz rezervinin tahmini olarak üç yüz yirmi milyar metreküp olduğu belirtilen haberde, Türkiye'nin mevcut durumda enerji ithal ettiği anımsatıldı. Haberde, Türkiye'nin doğalgazı iki bin yirmi üç yılında kullanmaya başlamayı hedeflediği kaydedildi. Haberde, benzer çalışmaların devam ettiği, Türkiye'nin Doğu Akdeniz'de de hidrokarbon aramalarına hız verdiğine işaret edildi. Haberde, keşfin yaklaşık üç yüz yirmi milyar metreküp olduğu ve iki bin yirmi üç yılında doğalgazın kullanılmasının öngörüldüğü kaydedildi. Türkiye'nin Doğu Akdeniz'de Yunanistan ve Güney Kıbrıs Rum Yönetimi, G K R Y, ile gerginlikler yaşadığına dikkat çekildi. Belçika'nın yüksek tirajlı Fransızca yayın yapan Le Soir gazetesinde, doğalgaz, Türkiye, Karadeniz'de tarihindeki en büyük rezervi keşfetti, başlığı yer aldı. Belçika'da Fransızca yayın yapan Sudinfo nokta be haber sitesi de, Türkiye Karadeniz'de büyük doğalgaz alanı keşfettiğini duyurdu, başlığını kullandı. Haberde, Erdoğan'ın Türkiye'nin Karadeniz'de tarihinin en büyük doğalgaz sahasını keşfettiğini açıkladığı bilgisi paylaşıldı.
üç yüz yirmi milyar metreküp doğal gazın iki bin yirmi üç yılında kullanılmasının amaçlandığını belirtilen haberde, bölgede daha fazla rezerv olabileceği ifade edildi. Haberde Erdoğan'ın, bugün ülke bakımından tarihi öneme sahip bir müjdeyi paylaşmak üzere bir araya geldik. Allah bize çok kıymetli bir kapıyı açtı. Gemilerimiz, Türkiye tarihinin en büyük doğal gaz rezervini keşfetti. Bu işi tamamen yerli imkanlarımızla yürüttük, ifadeleri de okuyuculara aktarıldı. Haberde, Türkiye'nin Doğu Akdeniz'de çalışmaları sürdürdüğü, bunun Yunanistan'la gerginliğe neden olduğu anımsatıldı. Almanya, Bild gazetesi internet sitesinde, Türkiye'nin Karadeniz'de gerçekleştirdiği doğal gaz keşfini Erdoğan'ın, millet için yeni bir dönem olarak nitelendirdiği belirtildi. Haberde Erdoğan'ın bölgedeki diğer buluntular için de ipuçlarının mevcut olduğunu ifade ettiği aktarıldı. Alman ekonomi gazetesi Handelsblatt'ta, Türkiye, topraklarında büyük miktarda doğal gaz buldu, başlığıyla verdiği haberde, Erdoğan'ın, Karadeniz'de üç yüz yirmi milyar metreküp doğal gaz keşfedildiğini ve bölgede diğer rezervlerin bulunduğuna dair de ipuçları olduğunu söylediği aktarıldı. Haberde, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın ayrıca Akdeniz'de sondaj çalışmalarına da devam edileceğini duyurduğu aktarılarak, Türkiye'nin Yunanistan ve A B ile bu konuda bir ihtilaf yaşadığı belirtildi. Ayrıca Erdoğan'ın Türkiye'nin bir enerji ihracatçısı olana kadar dinlenmeyeceklerini vurguladığı haberde, resmi açıklama öncesi konuya hakim kişiler büyük bir kaynaktan söz etmişti. Türk lirası bu açıklama sonrasında değer kazanmıştı, ifadelerine yer verildi. Alman haber ajansı D P A N, Türkiye Karadeniz'de doğal gaz bulduğunu duyurdu, başlığıyla verdiği haberde, Türkiye, Karadeniz'de ham madde arayışının ardından doğal gaz kaynağına ulaştı, denildi. Ajansın haberinde, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Türkiye'nin sondaj gemisi Fatih'in, üç yüz yirmi milyar metreküplük bir kaynak keşfettiğini ve iki bin yirmi üç yılına kadar kaynaktan çıkan gazın ülkede kullanıma sunulmasını sağlamanın hedeflendiğini söylediği aktarıldı. Yunanistan. Yunanistan'da Sky adlı haber portalı, Erdoğan'ın sevinç çığlığı, başlığıyla verdiği haberinde, Cumhurbaşkanı'nın yaptığı konuşmaya geniş yer verdi. Enerji konulu haberler yapan Energia internet sitesi ise üç yüz yirmi milyar metreküp doğalgazın iki bin yirmi üç yılında kullanılmasının amaçlandığını belirterek, Erdoğan'ın Yunanistan'ı, Avrupa'nın şımarık çocuğu olarak nitelendirdiğini yazdı. Erdoğan, Karadeniz'de dev doğalgaz yatağı bulduk, başlığını kullanan Kathimerini gazetesinin internet sitesi, Erdoğan, Akdeniz'deki araştırmaları hızlandırmakla tehdit ediyor, ifadesine yer verdi. Ukrayna. Ukrayna'nın resmi haber ajansı Ukrinform'un, tarihi keşif Erdoğan, Karadeniz'de gaz yatağı bulduklarını açıkladı, başlığıyla verilen haberde, Erdoğan'ın, Türkiye Karadeniz'de tarihindeki en büyük gaz yatağı keşfini yaptı. Fatih sondaj gemisi üç yüz yirmi milyar metreküp doğal gaz yatağı buldu, ifadelerine yer verdi. Erdoğan'ın iki bin yirmi üçte Karadeniz'de bulunan gazı çıkartmayı hedef koyduklarını ve Akdeniz'deki çalışmalardan da benzer haberler beklediklerini aktaran haberde, Erdoğan'ın, Türkiye, ulusal bir güvenlik konusu olan enerji konusunu çözecektir, ifadeleri kullanıldı.
Ukrayna'nın popüler haber portallarından T S N, keşfi, Türkiye, Karadeniz'de tarihindeki en büyük gaz yatağını buldu, başlığıyla verdi. Keşfin, Türkiye'nin kendisinin artık bir enerji ihracatçısı olabileceğine dikkat çekilen haberde, Ukrayna, Bulgaristan ve Yunanistan'ın gaz alımıyla ilgilenebileceği vurgulandı. A B D. The Wall Street Journal gazetesi, Türkiye'nin Karadeniz'de gerçekleştirdiği doğal gaz keşfini, Türkiye ekonomiyi desteklemek için büyük doğal gaz keşfine güveniyor, başlığıyla duyurdu. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın sözlerinin aktarıldığı haberde, keşfedilen sahada üretimin iki bin yirmi üçte başlamasının hedeflendiği belirtildi. Haberde, enerji uzmanlarının gazın üç yıl içinde piyasaya sürülmesinin oldukça iddialı olduğuna ilişkin yorumu paylaşıldı. Ajanslar. A B D merkezli haber ajansı Associated Press Apartmanı, de haberinde, Türkiye, Karadeniz açıklarında büyük doğal gaz rezervi keşfetti, başlığını kullandı. Erdoğan'ın, ülkemizin enerji meselesini kökten çözmekte kararlıyız, ifadelerine yer verilen haberde, konuya ilişkin uzmanların görüşleri paylaşıldı.